Merhaba.
Merhaba hocam.
Korka korka geliyor.
Kötü bir şey söylemeyin.
Beklettiniz yani.
Vallahi hocam çok
Teşekkür ederiz.
Hocam çok teşekkür ederiz ya.
Tahmin ediyorum. Evet, teşekkür ederim.
Sağ olun ya.
Teşekkür ederim her şey için emeğinize sağlık.
Ne oldu? Niye kaybettin acaba?
E hocam işte heyecan yüksek.
Birden bir umutsuzluk kapladı içimi.
Mehmet abi gözünüz aydın.
Ay gerçekten mi?
Oldu mu yani?
Ay hocam çok sağ olun. Allah sizden razı olsun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba hocam. Hoş bulduk.
Gözünüz aydın. Güzel değerimiz.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Gerçekten harika bir değer.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Umarım gerisi gelir.
Tarifi yok bu duygunun.
Ucu biraz gözüküyor ama. Evet oldu. Gayet iyi. Buyurun efendim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.